Diyor ki, acil vakalarda kan alıp verilme meselesinin şeriat açısından yeri nedir? Alkollü birinden alınan kanın durumu, gayrimüslim birinden alınan kanın durumu fetvası nedir? Bu da bugün çok raiç bir mesele. Üzerinde düşünülmesi gereken bir mesele. Buna bağlı isterseniz ben başka ilaveler de yaparım. Kan alıp verme meselesi, bu sahabi aslında olmuş bir vaka değildir. Şeriatın tekevvün ettiği, dinin hükümlerinin tekevvün ve tedevvün ettiği devirde olmuş bir mesele olmadığı için yeni bir meseledir, icma isteyen meselelerdendir. İleride bütün arzum inşallah çok mükemmel bir heyet teşekkül etsin, böyle mütereddit olduğumuz meselelerde bir icma münakid olsun ve biz budur diyelim, bu budur diyelim. Bugün söyleyeceğimiz sözler hepsi münferit olmakta, şahsi kanaatler, şahsi anlayışlar onun ötesine geçememektedir. İşte bunu da öyle dinleyin. Mümkün olduğu kadar münsif hareket etmeye çalışıyorum. İlle de böyledir demiyorum. Kanaatımı arz edeceğim burada. Çeşitli yönlerini arz edeceğim meselenin. İnşallah ilerideki heyet halletsin onu. Kan verme meselesinde mahsur şuradan doğuyor. Bir, insana ait bütün eczanın kullanılması haramdır. İnsana ait hiçbir ecza satılmaz. Muhteremdir ve haramdır. Allah insanı kerim yaratmıştır, azizdir. Allah Resulü Buhari ve Müslim'deki hadisi şerifiyle hayatı nasıl azizdir, vefatı da öyle azizdir buyurmaktadır. O kadar azizdir ki birinin elmasını, pırlantasını yutsa, karnında kalsa, vefat etse, siz onu gelişi güzel yarıp çıkaramazsınız. Karşı taraf iddia ediyorsa, müddei varsa sadece onu çıkaracağınız kadar bir yer açarsınız ve çıkarırsınız. İslam nazarında insan o kadar azizdir. Onun için cenaze namazı kılarız. Allah'a karşı kıldığımız bu namazı ölünün karşısında dururuz. Baki'nin dediği gibi kadrini bilir saf saf karşısında dururuz. Ve sonra yanımızdan geçerken ayağa kalkarız ve teşri ederiz onu. Mezara kadar beraber gideriz. Bunlar İslam'ın insana verdiği hürmet hissinin, hürmet ifadesinin manasıdır. İnsan saçını da satamaz, kesip atmak üzere, gömmek üzere bulundurduğu tırnağını da satamaz, kalbini de satamaz, böbreğini de satamaz. Katiyen haramdır. İnsan uzuvlarından hiçbir tanesi satılamaz, haramdır. İşte kan nakli de bu noktadan mahsurlu. Birincisi bu. İkincisi, İslam'a göre demisail, akan kan haramdır.
Akan kan insanın vücuduna isterse ağız yoluyla, isterse burun yoluyla, isterse damardan enjekte etmek suretiyle girsin, insan haramı almış olur içine. Bu da ayrı bir şey meselenin. Meselenin bu yönünü hatırınızda tutun. Diğer yönüne geçelim. Bir insan hayatını kaybetmekle karşı karşıya bulunuyor. Verdikleri serum adamı ayağa kaldırmıyor. Dalak bütün gücünü kullanıyor, adamın kan ihtiyacını temin edemiyor. Behemhal başkasının kanıyla bunun imdadına koşmak gerekiyor. Eğer yarım kilo 400 gram kan vermezseniz buna, esbab açısından adam gidecek, esbab açısından. Allah Celle Celaluhu hayatını veya vefatını o vasat, o ortam sizin hazırladığınız şeraite bağlamış. Onları hesaba katarak hakkında takdir yapmıştır. Kader açısından çıkmayın işin karşısına. Bir insanın vefatını önlemek, ölümüne engel olmak, bu da ayrı mühim bir meseledir. Biz kanını almayalım, bir haram irtikap etmeyelim, kan vermeyelim, adamı haram içirmeyelim derken, beri tarafta göz göre göre bir adamın ölmesine göz yumalım. Bu da ayrı bir meseledir. Burada da ayrı hükümler karşımıza çıkıyor. Ölmeyecek kadar domuz etinden yemeği bile şeriat tecviz ediyor. Ve ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kalan bir insan tenavül edeceği bir şey varsa, yemeden onu ölürse bu da ayrı bir haram irtikap etmiş olur. Kendi kendini intihar etmiş olur. Bir de meselenin bu yönünü bir tarafa koyalım. Ve sonra bu iki işin telifini yapalım kendi kendimize. Şeriatın vaz ettiği bir kanunla, bir kıstasla. Zaruret miktarınca mahsurlu şeyler mubah olur. Ve başka bir hüküm usulü fıkhiyenin, zaruri şeyler mahsurlu şeyleri mubah kılar. Şimdi bir insanın bir ölü eti yemesi veya kan içmesi veya şarap içmesinde hayati bir ehemmiyet ve zaruret var ise şayet, o mahsurlu şey nispetinde, eninde, boyunda o insanın o haramı irtikap etmesinde beis yoktur. Hatta onu, o haramı haram gördüğü şeyi irtikap etmeyerek ölürse günahkar olmuş olur. Bu da ayrı bir meseledir. Binaenaleyh hükmümüzü verelim. Kan nakli meselesinde şayet, kendisine kan nakledeceğimiz kimse hayati bir tehlikeyle karşı karşıya ise şayet, ondan başka çaresi yok ise şayet, başka şeylerle onu ayağa kaldırma imkanı yok ise şayet, ona kan verilmesi zaruridir, kan verilecektir. Zaruret miktarı kan verilecektir ve şeriat bunu mubah kılmıştır. Ama ondan başka çare var ise, başka şekilde müdahaleyle o mahsuru bertaraf etmek mümkün ise, bunlar varken ona kan içirmek, haram içirmek demektir, ona dikkat etmek lazım. Bu da hazik bir hekimin, müslim bir hekimin bu mevzuda vereceği fetvaya bağlıdır. Hekim diyecek ki kan vermeden olmayacak, labüt kan vermemiz gerekiyor. O zaman ona ihtiyaç miktarı kan verilecektir. Bilmem anlatabildim mi meseleyi?